Sevgili arkadaşlar, çalışma yaptığım yerin üzeri şıngıl biliyorsunuz. Elimde sıcaklık ölçüm cihazı var. Pek çok arkadaşım sormuştu. Özgür Ustam bir sıcaklık ölçümü yapar mısın şıngıl üzerinden diye. Hep beraber bir ölçelim. Görüyorsunuz yaklaşık kırk bir. kırk bir buçuk derece. Bu güneş gören yere göre değişir. kırk bir, kırk bir buçuk derece. Evin mantolanmış dış duvarı otuz iki derece. Şimdi çıkalım asıl can alıcı yere. Şu an saat ikinci sayılır dört on bir. Bir ölçüm yapmaya başlayalım. Şurası elli sekiz derece. Güneşin farklı açısına göre değişir. Şu kısım elli beş derece. Şimdi arkadaşlar likit membran sürdüğümüz yere bakalım. kırk dokuz derece. Ama görüyorsunuz ki yine de elli sekiz derece olan yer termal boya sürdüğümüzde, termal boya sürdüğümüz değil, likit membran sürdüğümüzde yaklaşık bakın yani sıcaklık düşüyor yavaş yavaş. Düşmeye devam ediyor. Yaklaşık kırk altı derece, kırk beş derecelerde kaldı. kırk beş derece, elli sekiz derece. Yaklaşık on üç derece fark etti. Çalışmamıza devam edelim. Malzememizin direktman e, termal özelliği olmamasına rağmen sevgili arkadaşlar e, on beş derece fark ettirdi. Tekrar bakıyorum. Burada biraz daha eğimli, bu ters eğimli elli iki derece. Diğer taraf otuz yedi derece. elli iki, otuz iki, otuz üç, otuz dört derece. Arkadaşlar bir hayli fark ediyor. on iki on üç derece fark ediyor.